Yurt dışı tatiline niyetlendiniz ve altı yüz liraya İtalya'ya bir uçak bileti aldınız. Bir hafta sonra çok avantajlı bir kampanyaya denk geliyorsunuz. En çok görmek istediğiniz ülke olan İspanya'ya üç yüz liraya bilet var. Oley! Çekip bileti alıyorsunuz ve dalıyorsunuz hayal alemine. Derken gözünüz masa üstündeki takvime ilişti. O da ne? Bu korkunç bir hata. İki bileti de yanlışlıkla aynı hafta sonuna almışsınız. Biletlerin iade ya da tarih değiştirme şansı yok. Hangisini seçerseniz diğerine verdiğiniz para yanacak. Hangi tatili seçersiniz? Araştırmalar gösteriyor ki insanların büyük kısmı İspanya'da daha çok eğleneceklerini düşünmelerine rağmen İtalya'yı seçiyor. İtalya biletine daha çok para vermiş olmaları bir şekilde İtalya'yı onlar için daha kıymetli yapıyor. Özetle, cümbür cemaat psikologların batık maliyet yanlışı dediği tuzağa düşüyoruz. Mevzu ister eş seçimi olsun, ister bir börek daha yesem ya gibi nispeten basit bir karar, ister komplo teorilerine yatkınlığımız, ister tuvalet kağıdı rulosunu hangi yönde taktığımız, tüm duygu, düşünce ve davranışlarımız psikoloji araştırmalarının ilgi alanında. Üstelik ulaşılan sonuçlar hakkımızda pek de kolay hazmedilir türden şeyler söylemiyor. Doktor Ben Ambridge şahane bir fikirle geliyor. Ev tipi bir psikoloji laboratuvarı. PsyQ. Ünlü araştırmalardan çıkan sonuçları çok sayıda interaktif test, akıl oyunu ve görsel illüzyon eşliğinde sunarak psikolojik zekamızı test edebilmemize olanak tanıyor. PsyQ sizi şaşırtacak, kızdıracak ve fazlasıyla eğlendirecek. Ama hepsinden öte sizi sizle tanıştıracak. Ve son bir soru. Bu resimlerden biri Kiki, diğeri Buba. Hangisi hangisi? Neden?